Hey Tom, bu kadar macera mı yaptık ha? Yaptık. Şimdi kostümle Halloween kostüm etkinliği yapalım. Aa, düğün başladı. Hadi, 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 hadi abi, hadi. Bunu yap. Düğün, hadi, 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 hadi yapalım, hadi.
Koşan Tom'u ne yapacağım? Azrail bak kabağı mı yapacağım? Onu korkutma sürpriz olur. Evet, şimdi tamamlıyoruz. Tamamlıyoruz. Tamam. Bitireceğiz, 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 bitireceğiz ve bitti.
Sayın seyirciler, sakin. Herkes otobüse binsin, eve gidelim ha. Tamam, elbiseyi topladın mı? Topladım kanka, topladım. Şimdi var ya, Angela için bir sürpriz yapmalıyız. Hemen Angela için bir sürpriz oluşturacağım. Onun için.
Bir maskemi takayım deneyeyim. Güzel oldu mu olmadı mı? Bir güzel olacak inşallah. Maskemi gözünü kapladı ışıkla. Benim icadım sayesinde. Bir bakayım. Güzel oldu mu? Güzel olmuş. Tom'un şaka yapmak zamanısı geldi. Tom'un Tom geliyor. Hemen koltuğu saklanayım. Tom görmeyecek. <laughs> Tom'un şaka yapacağım.
Angela, ben geldim. Neredesin Angela? Ulan keşke ChatGPT'ye sorsaydım ya sormasaydım. Soracağım mı ya sormasaydım. Tamam, bu sefer de soracağım. Dayan konuşan Tom. Dayan sor. Sor konuşan Tom. Şimdi sorma zamanı nasıl geldi konuşan Tom.
Hey efendi, sizin oğlunuz sesini taklit ettim.
Babam canım babam, güzel babacım.
ChatGPT bak, ben evdeyim, bundan kimse var mı? Söyle de. Kimse var mı söyle. Ona demiyor. Kimse var mı diyorum.
Efendim Azrail bir balkabağı gördüm, siz de görün.
Tamam ChatGPT, bakacağım. Bekle sen. Bakacağım. İstediği gibi yapacağım. Bak bakacağım. Bu ne lan?
Tamam Tom yeter bağırma. Tom benim benim ben maskemi çıkaracağım. Bak benim ben.
Kız ben senin ben.
Tom bugün Cadılar Bayram şakaları.
Of, ne Cadılar Bayramı şakaları ya. Uf, yeter, ben gidiyorum ya. Çok sıkıldım. Unut gitsin, ben gideyim ben. Tom ben sana sadece.
Onu ne yaptım ya? Onu sinir ettim. Ya onu yani kızdırdım. Ya onun yarın özür dileyeceğim ben.
Dur bir dakika. Angela'nın kostümü, balkabağı maskesi, Azrail kostümü. <gasps> Tabii ya, o kostümle beni şaka yaptı. Ben de onu bir güzel bir şaka yapacağım. Kurt adam şakası mı yapacağım? Güzel, güzel. Çetelimi de çağırayım. Güzelce onunla bir şaka yapacağım. İkinci bölümle seninle bir şaka yapacağız Angela. Bir dahaki sefere tekrar görüşeceğiz Angela. Bu şakayı nerede yaptığını ben biliyorum. Ben de bir şaka yapsaydım keşke, şakalarını beğenseydi. Hadi seni intikam.